Şimdi arkadaşlar basit eşitsizliklere başladık. Ee, buradan arkadaşlar bakın birkaç kavramı hatırlayarak devam edeceğiz. O kavramlardan <coughs> ilki açık aralık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın açık aralık ne demek? Şimdi herhangi iki sayı düşünün. Biri iki, biri yedi olsun. Şimdi bir çözüm kümesi bir aralıkta eğer uçlar dahil değilse, yani uçların haricinde aradaki tüm noktalar dahilse bu aralığa açık aralık denir. Yani iki ile yedinin dahil olmadığı bir aralık denir. Ve iki ile yedi uçlara normal parantezde yazılır, gösterilir. Yani bu çözüm kümesine, örneğin böyle bir çözüm kümesine arkadaşlar iki ile yedi dahil edilmez. Mesela tam sayılar olsa bunlar üç, dört, beş, altı olur. iki ile yedinin haricindeki aradaki doğal sayılar alırız. Ama biliyoruz ki doğal sayı da olmayabilir. Yani virgüllü sayılar da olabilir, rasyonel sayılar da olabilir. Ama burada mesela doğal sayı isteseydim iki ile yedi arasındaki üç, dört, beş, altıyı alabiliyor olacaktım. Şimdi kapalı aralıkta herhangi bir aralıktaki uçların da dahil olmasıyla ifade edilen aralığa denir. Yani mesela e, sıfır ile dokuz arası olsun. sıfır ile dokuzun dahil olduğu aralığa e, kapalı aralık denir. Ve şöyle yazılır. sıfır dahil, dokuz dahil köşeli parantezle ifade edilir. Bu da arkadaşlar x küçük eşit dokuz büyük eşit sıfır ifadesiyle gösterilir. Örneğin burada doğal sayıları, aradaki doğal sayıları, tam sayıları isteseydim sıfırdan başlayacaktık. Nereye kadar gidecektik? dokuza kadar olan sayıları alacaktık. Şimdi yarı açık aralık da arkadaşlar bir tarafından dahil, diğer tarafından dahil olmayan aralıklara verilen e, isimdir arkadaşlar. Mesela eksi bir ile üç aralığı olsun. Eksi bir dahil olsun. üç dahil olmasın. Bu aralık arkadaşlar x büyük eşit eksi bir küçük üç diye yazılır. Yani üç dahil değil diye ifade edilir. Şimdi eksi bir dahil, o zaman köşeli parantez, üç dahil değil normal parantez. Burada çözüm kümesine üçü almayacağız ama eksi biri dahil edeceğiz ee, arkadaşlar. Şimdi bir eşitsizliğin e, arkadaşlar bir takım özelliklerini bilirsek eşitsizlikleri biraz daha iyi arkadaşlar algılarız. Şimdi bir eşitsizlik A küçük B iken her iki tarafına bir C sayısı eklenebilir ya da çıkarılabilir. O zaman eşitsizlik yön değiştirmez. Yani A, A küçük B iken A artı eksi C küçük B artı eksi C e, haline gelir. Yani mesela iki küçük iki küçük üç ise her tarafına bir eklemem eşitsizliği bozmaz. E, bundan bahsediyor. Yani iki artı eksi bir ya da üç artı eksi bir eşitsizliği bozmaz. Şimdi yine A küçük B iken pozitif bir sayıyla eşitsizliği çarparsak, her iki tarafını çarparsak eşitsizlik yine yön değiştirmez. iki küçük beş olsun. üç sayısıyla eşitsizlik çarpılırsa altı küçük on beş olacağı örneğinde de görüleceği gibi arkadaşlar, bir eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir sayıyla çarpılırsa eşitsizlik bozulmaz.
Şimdi negatif sayılarla çarpılırken eşitsizlik yön değiştirir. A küçük B iken A, A C büyük B C haline gelir. Çünkü negatif sayılarla çarpmamız mesela üç küçük on, eksi bir ile çarparsam eksi üç ve eksi on gelir. E ne olmak zorunda? Eksi üç büyüktür. Dolayısıyla eşitsizlik yön değiştirmek zorunda. Aynı yönlü eşitsizlikler toplanabilir. A küçük B, C küçük D iken A artı C, yani sol taraf toplanır. Sağ tarafta yine kendi arasında toplanır. Mesela iki küçük yedi, üç küçük beş. Taraf tarafa toplarsak beş küçük on iki olur. Bakın taraf tarafa topladığımızda yanlış bir sonuç doğmuyor. Şimdi A küçük B küçük sıfır için, yani negatif sayılar için şimdi çift kuvvet alırsak, pardon tek kuvvet alırsak eşitsizlik bozulmaz. Yani eksi iki küçük eksi birdir. Bakın her iki tarafın küpünü alırsak eksi sekiz yine eksi bir olur. Her iki tarafın küpü alınırsa yani eşitsizlik bozulmaz. O zaman n tekse, üst tekse eşitsizlik bozulmaz. <coughs> Ama eğer e, üst çiftse, çift kuvvet alınırsa eşitsizlik yön değiştirir. Yani eksi iki küçük eksi bir. Her iki tarafın karesini alırsam dört küçük bir olur. Bakın bu yanlış olur. Normali dört büyük birdir. O yüzden üst çiftse, üst çiftse ne olur? Eşitsizlik yön değiştirir. Eşitsizlik e, arkadaşlar ters döner. O zaman negatif bir eşitsizliğin e, tek kuvveti alınınca eşitsizlik e, bozulmaz. Çift kuvvetini alınca eşitsizlik yön değiştirir. Şimdi arkadaşlar burada bir sayının karesi kendisinden küçükse, bir sayının karesi kendisinden küçükse o sayı sıfırla bir aralığındadır. Yani mesela bir bölü iki gibi bir sayı düşünün, sıfırla bir arası. Karesi bir bölü dörttür. Bakın kendisi karesinden büyük oldu. Mesela bir bölü üç karesi bakın bir bölü dokuz, bir bölü üç, bir bölü dokuzdan büyüktür. Yani arkadaşlar bir sayının karesi kendisinden küçükse sayı sıfırla bir aralığındadır.
Bir sayının karesi kendisinden büyükse sayı arkadaşlar e, birden büyüktür. Bir sayının karesi kendisinden büyükse sayı nedir? Birden büyüktür. Mesela iki sayısı olsun. ikinin karesi ikiden büyüktür arkadaşlar. Birden büyük sayılar için kare kendisinden büyük olacaktır. Şimdi eğer bir sayı küpünden küçük, e, karesinden e, de küçükse şöyledir. Bakın bu sayı A sayısı sıfırla A sayısı sıfırla